WrestleMania, güreş tarihinin popülerlik olarak baktığımızda en büyük gösterisi. Büyük maçlar, kemer değişiklikleri, izleyicilerin ilgisini çekecek birçok şeye gebe. Bilindiği üzere anormal durumlar olmadığı sürece WrestleMania'larda birer pay-per-view ve pazar günleri olur. Hemen ertesi günde pazartesi, yani RAW gecesi. WrestleMania çıkışı nefes almaya imkan olmadan Raw'a geçilir. Smackdown güreşçileri için durum daha kolay tabi ama RAW güreşçileri için durum böyle. Şimdi biraz ilginç ve güzel ayrıntılardan bahsedeceğim. Raw'lar tamamen sıradan haftalık şovlar olarak görülür ama WrestleMania sonrası Raw'lar genelde merakla beklenir. Çünkü böyle büyük bir gösterinin ardından yine büyük şeyler olabilir. Geri dönüşler, hikaye gelişimleri için kilit olaylar ve hatta kemer değişiklikleri. Bu kemer değişikliklerini pek sık görmeyiz. Gördüğümüzde ise genelde keyifli olur. Her zaman haftalık şovlarda görebileceğimiz şeyler değil bunlar. Birçok kez yaşandı tabi ama bu videomuzun konusu WrestleMania ertesindeki Raw'da olan kemer değişiklikleri. Şimdi sizinle birlikte bunlara göz atalım. Eski tarihten yakına doğru geleceğim. WrestleMania 14. WWE tarihi açısından çok önemlidir. Yepyeni bir tepe adam resmen kemerle taçlandırılıyor. Stone Cold Steve Austin. Attitude Era'nın da resmen ilk WrestleMania'sı. Shawn Michaels'ın birkaç sene ortalıklarda görünmeyeceği, Triple H'in DX'in liderliğini alıp main eventer olduğu zamanlar. WrestleMania 14 sonrası Raw'da ise bir kemer değişikliği bizi karşılıyor. WrestleMania 14'te Cactus Jack ve Chainsaw Charlie tag team kemerlerini New Age Outlaws'dan aldılar. Sadece bir gece tutacaklardı. Chainsaw Charlie bilmeyenleriniz varsa Terry Funk. Foley ile çok yakın arkadaş olan bu tag team'in uyumunu anlatmaya gerek yok herhalde. En hardcore ikililerden biri. Ertesi gece Raw'da bu iki tag team tekrardan maça çıktılar. Bir Steel Cage maçı sonrası New Age Outlaws, Foley ve Funk'ı yenerek tekrardan bu kemere sahip oldular. Hardcore efsanelerimizin kemer heyecanı sadece bir gün sürdü. Bu dönem aynı zamanda WCW'nun pazartesi gecesi savaşlarında 84 haftalık rating üstünlüğünün de sonlanacağı ilk Raw'lardandı. WrestleMania 2000 sonrasındaki Raw'a geçeceğiz şimdi. Ama öncesinde bu WrestleMania'da çok ilginç bir maç vardı. Hem Intercontinental hem de European şampiyonu olan Kurt Angle'ın kemerleri aynı maçta Chris Benoit ve Chris Jericho'ya karşı ortadaydı. Şöyle bir fark var. İlk pin sonrası Intercontinental, ikinci pin sonrası ise European kemeri ortadaydı. Intercontinental kemerini Chris Benoit, European'ı da Chris Jericho kazandı. Bu ilginç maç sonrası ertesi Raw'da Jericho biraz üzülecekti. Chyna ile Jericho bir süredir partnerlerdi. Raw'da ise Jericho kemerini ilk defa koruyacağı bir maça çıkıyor. Rakibi Eddie Guerrero.
Jericho'nun yanında olan Chyna ona ihanet edip Eddie'ye maçı kazandırdı. Böylece Jericho da bir gün kemer tutup kaybedenler listesine yazılıyor. Eddie WrestleMania sonrası Raw'da kemeri kazanmayı başarıp yepyeni bir yola girdi. Chyna ile beraber oldukça renkli bir hikayede boy göstereceklerdi. Chyna'ya bunun açıklaması sorulduğunda ise Eddie'nin Latino ateşine karşı koyamadığını söylüyor. WrestleMania 22 sonrasındaki Raw'da bir tag team kemeri daha el değiştiriyordu. WrestleMania'ya World Tag Team şampiyonu olarak gelen çok dominant bir takım vardı. Big Show ve Kane. Bu devasa adamları yenmek asla kolay olmayacaktı. Carlito ve Chris Masters onlara diş geçiremediler. Ya iri birileri gerekliydi ya da sayıca fazla olunmalıydı. İşte WrestleMania 22 sonrasındaki Raw'da tam olarak bu gerçekleşiyor. 2006 yılında ses getirmiş olan Pompon takımı konseptli stable Spirit Squad bu devlerin karşısındaydı. Aralarında Dolph Ziggler'ın da olduğu bu ekip tam bir takım oyunuyla Big Show'u alt etmeyi başarıp yeni World Tag Team kemerlerinin sahibi oluyorlardı. Bir sonraki sene yine bir WrestleMania sonrası RAW ve yine World Tag Team kemerleri el değiştiriyor. WrestleMania 23'te John Cena WWE kemerini Shawn Michaels'a karşı korumayı başardı. Unutulmaması gereken şey ise bu ikili o sırada World Tag Team şampiyonlarıydılar da. Ertesi gün Raw'da artık kemerleri düşürmeleri gerekliydi. Bunun için bir Battle Royale yapıldı. Farklı olarak bu bir Tag Team Battle Royale'di. İki tane düzenlenecek olan bu Battle Royale'in ilkini Cena ve HBK kazandılar. Ancak diğerinde maç ortasında HBK Cena'ya ihanet etti. Sonuç olarak da kısa bir süre önce tekrardan birleşen Matt ve Jeff yani Hardy Boys yeni World Tag Team şampiyonları oldular. İki büyük main eventer'ın tag team kemerlerinden sıyrılmaları güzel. Bu kemerleri Hardy Boys'un alması bambaşka bir güzel. İşler ciddileştiğinde Shawn Michaels'tan korkmalısınız. İşte şimdi geldik bana göre en iyi WrestleMania sonrası RAW kemer değişikliğine. WrestleMania 29 vasat bir gösteriydi. Dolph Ziggler ve Big E Langston Team Hell No'ya karşı tag team maçındaydılar. Kemerleri kazanamadılar. Alberto Del Rio ise World Heavyweight kemerini Jack Swagger'a karşı korumuştu. WrestleMania'lar tarihinin en zayıf ana kemer maçlarından biridir bu. Ne bir reaksiyon ve büyük bir ilgi yoktu. Reaksiyon mu arıyorsunuz? Bir sonraki gece tam size göre. Alberto Del Rio sakat şekilde zor durumdayken Dolph Ziggler Money in the Bank çantasıyla göründü. Tarihte bir heel karakterin aldığı en yüksek seyirci reaksiyonlarından biridir bu. O anı bilmeyen biri için sanki Alberto heel, Ziggler face gibiydi. Halbuki durum tam tersi. Tarihin en iyi cash-in'lerinden biriyle Dolph Ziggler bir şekilde direnen Alberto'yu mağlup etmeyi başardı. Heel Ziggler adeta bir face reaksiyonu almayı geçin, sanki şirketin yüzü gibi reaksiyon alıyordu. Demek ki seyirciyi her zaman face isimlerle yakalayamazsınız. Bu da bunun en büyük örneklerinden biri. Ziggler o gece oradan başarılı bir cash-in'le World Heavyweight şampiyonu olarak ayrılıyordu.
Tarihteki en önemli WrestleMania'lardan biri olan WrestleMania 30 sonrasındaki Raw'da kadınlar klasmanına yeni bir soluk gelecekti. Neredeyse 300 gün boyunca Divas şampiyonu olan AJ Lee, WrestleMania 30'da da birçok güreşçiye karşı mücadele edip kemerini korumuştu. Ertesi günkü Raw'da ringe gelip konuşma yaparken onu NXT Kadınlar Şampiyonu Paige böldü. Daha 21 yaşında Paige orada AJ ile maça çıkıp onu yenmeyi de başardı. Bu çok önemli bir olay. Paige hem Divas hem de NXT Kadınlar Şampiyonuydu. Ana kadroya geldiği ilk geceden en tepedeki güreşçiyi yenip yeni ana kemer şampiyonu oluyor. Kadınlar kemerini kazanan en genç isimdi de aynı zamanda. 2002'de Gail Kim'den sonra ilk gelişinde kemer kazanan ilk kadın güreşçi. WrestleMania sonrası Raw'da değişen kemerlerin sonuncusuna geliyoruz. Zack Ryder bir süredir seyircilerin sevdiği bir güreşçi olmasına rağmen bir türlü yükselememiş bir isim. WrestleMania 32'nin açılış maçında harika bir Intercontinental şampiyonluk merdiven maçında sonunda kemeri kazanıyordu Ryder. Seyircilerin sevdiği bu adama midcard kemeri vermek başarılı bir tercih. Ryder'ın bu peri masalı sadece bir gün sürecekti. WrestleMania 32 sonrası Raw'da The Miz'e karşı kemerini korumaya çalışacak. Miz'in eşi eski güreşçi Maryse'in dikkat dağıtmasından dolayı Miz Ryder'ı yenerek Intercontinental kemerinin tekrar sahibi oluyordu. Onun bu kemerle özdeşleşmesi iyi bir şey tabi. Ama Ryder'a da biraz taşıtabilirlerdi bence bu kemeri. Her ne olursa olsun çok fazla ön planda olan bir şey değildi bu. İşte WrestleMania sonrası Raw'lardaki kemer değişiklikleri bunlardı.